Pasliga'da gecenin ikinci maçında bir tarafta Yeni Nesil, diğer tarafta ise Arda F K vardı. Ee, dostluk kazandı Şükrü abi. Ee, ilk yarı dört bir bir üstünlüğünüz vardı. Ee, ikinci yarıyı e, Yeni Nesil güzel bir geri dönüşle kapattı. Hatta öne geçti. Tekrar şey beraberliğe geldi. Ee, çok güzel maçtı. Neler söylemek istersin maç hakkında Şükrü abi?
Rakibime tebrik ederim öncelikle. Çok güzel bir maçtı. Ee, hem kıran kırana mücadele oldu hem de sertliğin dozajını çok güzel ayarladık. Hakemle burada teşekkür ederim. Hakem de gayet güzel yönetti maçı. Maçı hiç adaletini, terazisini, tart tartısını kaçırmadı. Ee, olmadı şanssızlık. Ee, yapacak bir şey yok. Tam kadro olamadık bugün. Onun da etkisi var. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakibe başarılar diliyorum.
Biz de Yeni Nesil'e Arda F K'ya teşekkür ederiz. İlerideki maçlarında başarılar dileriz. İyi akşamlar.